Herkese merhabalar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün size hem görseli hem de lezzetiyle davet sofralarınızı süsleyecek patlıcan sarma tarifimle geldim. Yapımı oldukça kolay, hem çok lezzetli hem de çok nefis bir tarif. Sizi bekletmeden hemen yapım aşamasına geçiyorum. Bunun için öncelikle uygun bir kabımın içerisine kıymamı ilave ediyorum. Ardından sarımsağımı, ardından öncesinden yıkayıp da doğramış olduğum maydanozumu ve kırmızı kapya biberimi, soğanımı da ilave ediyorum. Soğanımın suyunu sıkmıyorum. Sadece süzdürüyorum. Ve damak tadına göre de tuzumu ilave ediyorum. Kırmızı pul biberimi, kırmızı toz biberimi ve karabiberimi ilave ettikten sonra bütünleşene kadar, birbirleriyle özleşene kadar bu şekilde yoğurmaya devam ediyorum. O kadar lezzetli bir tarif ki hem çok hafif, yediğinizi anlamayacağınız, damaklarınızda iz bırakacak bir tarif. Mutlaka gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Ayrıca söylemek istiyorum, içerisine koymuş olduğumuz maydanozun miktarını azaltıp veya çoğaltabilirsiniz. Tamamıyla damak tadına göre içerisine ilave edebilirsiniz. Ben yarım demet ilave ettim. Benim için ideal. Bakın bu şekilde bütünleşene kadar yoğurmaya devam ediyorum. Ardından üzerine temiz bir poşet kapatıp buzdolabına kaldırıyorum ve dinlenmeye bırakıyorum. Kıyma harcım bir kenarda dinlenirken hemen patlıcanlarımı kızartma aşamasına geçiyorum. Burada not olarak geçmek istiyorum. Kıyma harcımı yoğurmadan önce patlıcanlarımı şeritler halinde kestim ve tuzlu su içerisinde beklettim. Bu şekilde tuzlu su patlıcanın kendine has olan acılığını azaltacaktır. Sizin de görmüş olduğunuz gibi öncelikle yağımı kızdırdım. Ardından şeritler halindeki patlıcanlarımı içerisine ilave edip bu şekilde arkalı önlü nar gibi kızarana kadar pişirmeye devam ediyorum. Burada önemli bir not geçmek istiyorum. Patlıcanlar kızarırken üzerine bu şekilde bir miktar tuz serperseniz patlıcanlar kızarırken sıçramayacaktır.
Patlıcanlarımın hepsini bu şekilde kızarttıktan sonra bir kenarda dinlenmiş olan kıymamın üzerindeki poşeti kaldırıp şeritler halindeki kızartmış olduğum patlıcanlarımı düzgün bir zemine diziyorum. Üzerlerine her yerine gelecek şekilde kıyma harcımdan yerleştiriyorum. Kıymam patlıcanımın her yerine gelecek şekilde yerleştirdim ve rulo şeklini oluşturdum. İşte bu kadar kolay. Bütün patlıcanlarımı aynı şekilde kıymamı arasına yerleştirip rulo şeklini oluşturuyorum. Rulo şeklini oluşturmuş olduğum patlıcanlarımı ısıya dayanıklı borcamımın içerisine yerleştiriyorum. Ve patlıcana çok yakıştığını düşündüğüm, kabuğunu soyup da ay şeklinde doğramış olduğum domateslerimi gelişigüzel bir şekilde yerleştiriyorum. Dilerseniz burada biber de yerleştirebilirsiniz. İnce dilimleyip de doğramış olduğunuz patateslerden de yerleştirebilirsiniz. Tamamıyla damak tadına göre de süsleyebilirsiniz.
Burada size bir öneride bulunmak istiyorum. Yani kolaylık olacaktır. Buraya kadar yapıp üzerini streçleyip buzdolabında muhafaza edebilirsiniz. Yani ertesi gün pişirebilirsiniz sosunu hazırlayıp. Mesela ertesi gün misafiriniz gelecek, koşturmalı bir gününüz olacak. Dolaptan çıkartıp sosunu döküp fırına gönderip sadece pişirme işleminiz kalacaktır. Bu da bir kolaylık olacaktır. Bakın sosunu bu şekilde hazırladım. Sosu sadece üzerine gelecek kadar olmasını tavsiye ederim. Çok sulu bir şekilde olmasını kesinlikle önermiyorum. Sosumun içerisine hiçbir şekilde sıvı yağ ilave etmiyorum. Çünkü patlıcanlarımızı kızarttığımız için patlıcanlarımızın yağısı yeterli olacaktır. Ve artık tamam. Önceden ısıtmış olduğum 200 derecelik fırınımın en alt rafına yerleştirerek pişirmeye gönderiyorum. Hem çok hafif hem de çok lezzetli olan patlıcan sarmalı yemeğim artık servise hazır. Hem görüntüsü hem tadı o kadar güzel ki mutlaka gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Deneyecek ve videomu izleyecek olanlardan mutlaka yorum bekliyor olacağım. Sizin fikirleriniz, görüşleriniz benim için çok kıymetli. Ayrıca videomu buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Kanalıma abone değilseniz bu videomdan sonra da abone olabilirsiniz. Sizler için daha önceki paylaşmış olduğum videolarıma da göz atmayı unutmayın lütfen. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Yeni paylaşacağım videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın, Allah'a emanet olun.